Mantarların dünyanın en büyük organizması olarak kabul edilmesinin sebebi ne dersiniz? Hadi bu cevabı bulmak için yer altına inelim. Oregon'daki Malheur Ulusal Ormanı'nın altında saklanan devasa bir mantar türü olan Armillaria ostoyae ile tanışın. Bu yeraltı harikası, üç virgül sekiz kilometre karelik bir alana yayılarak dünyanın en büyük organizması unvanını kazanmıştır. iki bin dört yüz ila seksen altı yüz elli yaşında olduğu tahmin edilen ve yaklaşık otuz beş bin ton ağırlığındaki bu mantar devi sıradanlıktan çok uzaktır. Toprak altında gizlenmiş, ağaç köklerine saldıran ve bal mantarı lakabını kazanan misel iplikçiklerinden oluşan geniş ağıyla yayılır. Çoğunlukla gizli kalsa da zaman zaman orman zemininde sarımsı kahverengi mantar kümeleriyle kendini gösterir. Bu organizmanın muazzam boyutu ve yaşı, doğanın inanılmaz direncini ve uzun ömürlülüğünü gözler önüne serer. Ayrıca ağaçların yaygın ölmesine neden olarak orman ekosistemlerinde önemli bir rol oynar. Yani dünyanın en büyük canlı varlığı mavi balina değil, bir mantar. Gezegenimizin ne kadar şaşırtıcı ve çeşitli olduğuna dair bir başka hatırlatma.